Bakalım çalıya girmeden şuradan geçelim. Oh, sanki araba park ediyor gibiyiz. Bir anda şuradan kiti sersem ettik. Aa, kiti sersem ettik harbiden. Tamam, kiti öldürdük. Aa, bir dakika, şöyle bir şey yapacağım şimdi ben. Şurada arkadaşlar geçerken riske girmek istemiyorum. Ultiyi yapıştıralım. Tamam, en azından. Abi Leon gelme ya. Abi ya. Abi bu görevi yemin ediyorum söyleyeyim, başarmanın imkanı yok. Şimdi bir tane daha kostüm alacağım. Semender Glow alalım. Zaten bütün kostümleri alacağım gibi hissediyorum ben. Bu kostümümüz hayırlı olsun. Dur bakalım, şu çalılardan riske girmek istemiyorum. Zıplayarak geçelim, güzel. Aha bak Miko nasıl geliyor abi. Şimdi Miko ile kapışacağız. Miko ya. Oğlum ya, Miko ne gıcık adamsın ya. Aha Miko'yu sersemlettik mi? Aha Miko'dan nasıl kaçıyorum bak, çıldırttım adamı, çıldırttım. Miko oğlum atlamasana bana sürekli. Allah Allah. Bir de dislike atıyorsun ya bana Miko, var ya ısıracağım seni yemin ederim şimdi. Arkadaşlar bu görevi videodan sonra bir deneyin. Bakalım başarabilecek misiniz? Başarabilen varsa harbi diyorum yorumlara yazsın. Eğer başarabilirse kanıtını da YouTube'a shorts olarak atabilir. Beni de etiketlesin arkadaşlar. Vallahi bu görevi başarmanın imkanının çok düşük olduğunu düşünüyorum. Evet, mücevherlerimiz de bitmiş. Mecburen şu elmasa tamamlayacağız bunu. Of of, bu göreve çok para gidecek harbiden. Şimdi şöyle çalılara değmeden gidiyoruz. Güzel güzel. Allah'tan arkadaşlar karakter bir boyutluk yer kaplıyor da şuralardan geçebiliyoruz. Onu görmüş olduk. Aslında var ya, direkt ortaya doğru gideceğiz abi. Ortada saklanacağız ha. Aa bak şuraya girersek vallahi kazanırız. Arkadaşlar ortada mesafemi koru.